Hey selam. Bayağıdır olmadığım için sizlerden özür dilerim. Bu sefer tek blok oynayacağız. Sizinle tam olarak beş yüze kadar gitmeye uğraşacağız. Eğer böyle daha fazla video gelmesi istiyorsanız lütfen abone olun. Bayağıdır abonemiz artmıyordur. Tamamdır, başlayalım. Bu arada böyle nasıl üç D yaptım derseniz video sonunda size göstereceğim. Neden video sonunda diyorsam işimi halletmem lazım. Yani normal Minecraft'ta şöyle ki bakın. Normal Minecraft olsaydı büyülü olması kötü gözükürdü ama daha iyi. Ama şöyle ki bu üç D yapmak için ya parayla ya da reklam izleyerek. Reklam izleyerek nasıl derseniz demiştim video sonunda. Ekran. Minecraft ekrandığı için <laughs> su çok mükemmel. Aa, bir tane bebek inek vardı büyümüş. Tamam. Neyse amacımıza dönelim. beş yüze kadar gideceğim. Bir de su köylü abi eğer gelirse beş yüz de iyi olacak. Çünkü ondan bayağıdır, onu bayağıdır görmüyorum. Onu görmek istiyorum. Tamamdır. Tamam. Az önce size göstermişim. Sıraları genişlettim. Çünkü yerimiz dar. Çünkü ben böyle bırakacağım. Çünkü ev yapmak için uğraşırsam odunlarım azalır. Çünkü yavaş yavaş madenlere geçtiğimiz için odunların da şeyi azalacak. Ya, fidan var ama şu anlık dursunlar. Ve eğer ev yaparsam büyük ev yapacağım için de bunları koyacak yerim olmayacak.
Oh, sandık. Oo. Bak kitap gelmiş. İngilizcem kötüdür ama. Oh. Tamam. Büyük kitabıymış. Kırılmaz delme, geri tepme, hızlan don, hızlı dondurma, güç. Hmm. Bayağı iyi kitapmış. O yüzden bunu şu anlık saklayacağım. Tamamdır. Aslında öz yapmak için çok demirim yok. Ama onun için demir pişirmem lazım. Eğer fazla bir demirim olursa yapabilirim. Gereken demir üç tane demir bloğu ve hmm, dört tane demir. Şu anlık dört demir tamam ama bloklar yok. Zaten blok için gerekli değil. O zaman tamamdır. Dur, bir tane demir bloğu yapabiliyor muyuz? Bakalım. Galiba evet yapabiliyoruz. Bakalım. Bakmadan bilemeyiz. Oyun kasmasa iyi olacak. Dur. Biz kendimiz koyacağız her halde. Tamam. Şu anlık bir tane demir bloğumuz. Ama şimdilik onu bir saklayalım. Envanterimiz çok dolduğu için iki tane daha yapacağım. Ama o siz amacımız yani. Amacımız beş yüze ulaşmak. Hayır! Yanlışlıkla öldür. Bu arada domuzları neden öldürüyorum derseniz elmas. Ama şu anlık eşyalarımız elmas. O yüzden şu anlık gerek değil. Ama kıyafetim elmas. Yani zırhım elmas değil. Ama şöyle ki bazen kıyafetlerde şöyle bir şey oluyor. Kıyafetinizi kötü şey kötülüyor. O yüzden ben sevmiyorum. Ve huzurda oynuyorum. Ama şöyle ki oyundaki bir bug sayesinde istediğim gibi değiştiriyorum. O yüzden sıkıntı yok. Baya dört yüze geldik. Bu iyi. Tamam. Bunu yapmayacağım. elliye kadar geleyim. dört yüz elliye kadar geleyim, bir geliştireyim kendimi. Adayı geliştireyim.
Hadi geç bakalım. Ha, sizin yumurtaladın. Hanginiz yumurtaladı? Sen mi? Dur ben şunun üstünü kapatayım. Ya da boş ver ya. Ben bunları buraya nasıl getireceğim ki? Dur bizim sandıkta. Ya neden iki canı var abi? Üç yapın. Üç. Tamam, dokuz tane ipimiz var. Sıkıntı değil. Ama bir tavuğumuz öldüğü için o sıkıntı. Tamam. Çünkü video kısa olacak. Çünkü işlerim aslında yok ama sadece böyle yapacağım. Çünkü beş yüze kadar olacağım. Çünkü videonun neredeyse yarısı tam olarak buraya kasmak olacak. O yüzden o yüzden beş yüze kadar. O nasıl iş lan? Vallahi oyunu güzelleştiriyor ama bu koyunların yemesine de bir değiştiriyor. Galiba inekler içinde geçiyor. Aa, şuna bakın. Gerçekten kendime mal diyeceğim. Yani bu çimen buraya kadar geçecek ve sonunda inekler... Şüphelisin dostum. Kolum ağrıdı ya. Tövbe. Tamam, tavuk. Tavukları pişirmişim. Ha, elliye yaklaşmış. Az kaldı. Evet, elliye ulaştık. Videonun yarısı demiştim. O yüzden büyüteceğim. Şu az önce büyüte, az kalan yeri büyüteyim. Burayı büyütsem mi diyeceğim de yeni bir yer yapacağım. No, burayı ağaç olarak kullanma adımı da çok yerini kaplama. Yor, o yüzden şu tarafa doğru envanterim dolmuş. Evet, ikinci bir sandık daha yaptık. Buraya da eşyalarımı koyacağım. Aslında buraya odun için gerekli olabilir. Tamam. Şuradaki şeyleri alalım. Toprakla mı yapsam diye düşünüyorum ama galiba tahtayla yapacağım. Bu yol boşa mı bu arada? Boşa var sanıyorum da neyse en azından dursun böyle. Diğer tarafta hiç öyle bir şey yapmayacağım. Çalışma masasına gelelim. Orada bazen kazdığımda geldiği için demir otomatik olarak çok artıp duruyor. Ne kadar demir? İki tane. Şurada, ha, şurada biriktiriyordum. Tamam neyse kalsın. Böyle bakta kalır neyse. Buna vurulmuyor. Edilmiyor. Altını kazmıştım. Ama bir şey olmuyor. O yüzden böyle kaldı.
Vay anasını hayvan. Her tarafı yiyip duruyor. Ama bir şey yapacağım. Ama bunu yapabiliriz. Ama biz şimdilik bunu yapmayacağız. Bu hav gerçekten altta da. Neyse bunu eşit kullanacağız. Şöyle ki biliyorsunuz böyle yapabilir, yapabilirsiniz. Çünkü normalde yapmanız daha zor oluyor. Buraya koyamıyorsunuz, üste koyabilirsiniz diye. Yanlışlıkla. Bu kadar az ilerlemiyorum. Daha çok ilerliyorum. Ha bak şu sulu yer doluyor. Otomatik su. Yani görüntüler kötü ama ya, aldığımda çok daha iyi. Bu toprağın görünüşü birazcık kötü ya. Gerçi bu hali daha güzelmiş. Yani o kadar alışamadım. Sadece toprak. Ah, hayır. Aui. <laughs> Ya bu ikisine adına Mahmut koyasam var. Mahmut bir, ay Mahmut Ah Ahmet. Oha bu iyi. Bu arada eğer şey neydi? Çöp Adam Savaşları'nın gelmesini istiyorsanız yani bu videoya like atın. Ee, gelmesi için tam olarak şey kaç like? Ee, beş, hadi üç like. Hadi hadi. Tamam hadi iki like. beş diyorum. iki like. Tamam. Göstermeme az kaldı. Bu nasıl yapılır? Aslında bunu başka bir Minecraft'ta yapabilirsiniz. Gerçek Minecraft'ta paralı alabilirsiniz. Yani sen de durma yanımda. Hala ofis. Tamam. Ulan üstüne en amına. Sen öldürmem için verdin değil mi lan, yoksa vermezdin oyun. Ama ben demiri geçtim. Elmasını geçtim yani. Elmas şeylerim var. Çünkü portal yapmak için yeterli şeyim yok. Obsidyenim. Burada şeyde yaparım ben. Aha. Bakalım neler geldi. Bir şey gelmedi ya. Oğlum görünüşü güzel gözüküyor da elimde niye bu kadar demirmiş? Ben tavuğun şeyi sanıyorum. Ne bakıyorsun? Seni öldürdüm çünkü bir farklı. Sen değil. Tavuk.
<sighs> Hepsi büyülü olsa keşke de. O yapamam. Ya burada bunları nasıl büyüledim derseniz aslında büyülemedim. Neyse bir anda şöyle özel bir sandık geldi, onu böyle açtım, bunlar geldi. Yanlışlıkla iki tane gelmiş. Onun galiba baklandı. Baklandı. Baktı galiba. Eğer gerçek sahte Minecraft oynayan, yani para veremeyen gerçek Minecraft'a, yani bu video için onun güzel bir olabilir. Valla çekilmeseydi gerçekten sizi öldürecek. Evet, az kaldı. Son şeyimiz odun. Üst, üst yer doldurabilirsem iyi olur. elli oldu. Tamam, şimdi size soğanlık göstereceğim. Haydi ve çık. Dın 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 dın. Rengi. Evet, arkadan da anlaşıldı. Evet. Rafting diye bir oyun oynayacaksınız. Mağazaya gireceksiniz. Bunu görebilecek bu işte. Ama dokuz yüz doksan istediği için yani yüz doksan dokuz ha dokuz yüz doksan neydi ananı zaten dokuz yüz doksan istiyordu. Ya buradan hep ya çok reklam, bayağı bir reklam izleyip alacaksınız ya da popülerler popülerden yani popü, popüler yani popüler ya da buradan satın alacaksınız. Satın alırsanız paranız gidecek ama o modu alacaksınız ve gerçekçi olacak. Ya da bayağı bir reklam izleyerek de alabilir. Bedava paranız kalır. Aslında bu normal Minecraft'ta yani var, yani paralı Minecraft'ta ama o çok daha fazlasını istiyor. Bu daha ucuz. O yüzden bu daha iyi. Bunu tercih ederim. Yani hem de gerçek Minecraft para vermezsiniz. Hem de yani böyle şekilde de kalır. Yani şunu konuşabilsem bile. Tamam. Niye tamam dedim lan mal gibi. Yani bu şekilde de yapabilirsiniz demiştim. Neyse, görüşürüz. Bay bay.